Merhaba arkadaşlar. Active Directory kurulumunu yapmıştık. Şimdi oturumumuzu açalım ve Active Directory Users and Computers tarafını inceleyelim. Onun üzerinde belli başlı bir iki Organization Unit, çeşitli kullanıcılar ve grup işlemlerine birlikte bakalım. Sonrasında zaten bunlar bizim işimize Exchange tarafında da yarayacak. O kısımlardan da bahsetmiş olacağız. Öncesinde şu alanı bir yenileyelim. Bu dashboard'u yenileyerek buradaki lokal ve bütün sunucularınızın olduğu kısımları burada güncelleyebilirsiniz. Burada herhangi bir sıkıntı varsa servislerinizle vesaire alaka buralardan kontrol sağlayabilirsiniz. Biz şimdi Tools'tan Active Directory Users and Computers tarafını açalım. Domain yapımızı kurduktan sonra en çok işimize yarayacak, yani en çok işimiz olacak kısım diyelim. Active Directory Users and Computers tarafı. Active Directory Users and Computers tarafını zaten sistem derslerinde de bolca ve çokça incelemiştik. Şu kısımları biraz genişletelim. Burada users, kullanıcılarımın şu anda olduğu, belli başlı grupların olduğu kısımlar. Built-in tarafında admin, çeşitli belli başlı güvenlik grupları. Bunları sizler de yeni gruplar yaratıp buranın içinde barındırabilirsiniz. Computers'larım şu anda ortamda bir bilgisayar yapısı yok. Daha doğrusu domainimize dahil olan bir bilgisayar yok. Domaine dahil olduktan sonra makinelerim bunun üzerinde görünecekler, bizler eklemediğimiz sürece. Onun dışında şu kısımda domain controllers makinem, ekstra domain controllers kurarsak ortama bu kısma eklenecek. Biz şimdi şu alanda yeni bir organization unit yapalım. New organization unit diyelim. Iki tane organization unit oluşturalım. Şöyle yönetim olsun bir tanesi. Yönetim organization unit oluşturdum. Yasin.com'a sağ tıklayarak yeni bir organization unit daha oluşturuyorum. Buna da bilişim diyelim. Bilişim. Bilişim ve yönetim adında iki tane organization unit yaptım. Bunları çoğaltabiliriz. Diğer derslerde de çoğaltırız. Fark etmez. İki tane örnek yaptım. Şu anda içine bir iki kullanıcı oluşturalım. İşte yönetimde kim olsun? Mehmet Sert olsun. Kullanıcı adı Mehmet olsun. Mehmet@yasin.com. Biz burada parolasını değiştirmesin diyelim ve şifresini de belirleyelim. Bir kullanıcı daha oluşturalım. Yönetim tarafında buna da Pınar diyelim. Pınar Kaya olsun. Buna da pinar@yasin.com dedim. Buna da aynı şekilde parola değişikliği yapmadan bir şifre belirleyelim.
İki tane kullanıcımı yönetim tarafında oluşturdum. Bir tane de bilişimde oluşturalım. Bir kullanıcı şuradan. Bilişimde de Hasan Temiz kullanıcısı olsun. Bunun da adı hasan@yasin.com olsun. Burada da bir şifresini belirleyelim. Şimdi bunlar için birer de grup yapalım şurada. Grup oluşturma işlemlerini de tekrar etmiş olalım. Şu kısımda yeni bir grup oluşturabilirsiniz ya da sağ tık new group diyerek istediğiniz şekilde oluşturabilirsiniz. Yönetim grubunu burada oluşturalım. Yönetim grup diyelim. Yönetim grubunu oluşturdum. Direkt bu kullanıcıları buraya ekleyebilirsiniz. Sağ tık add to a group diyerek yön yazarsanız çıkacaktır. Check names dediğimde yönetim grubuna dahil ettim. Bilişimdeki kullanıcımızı da şuraya bilişim grup diyelim. Hem kullanıcı oluşturma hem de grup oluşturma işlemi yaptık bu şekilde. Bunu da bilişime dahil edelim. Sağ tık şurayı check names dediğimde Hasan Temiz kullanıcısını da bilişime dahil ettik. Şöyle gidip üzerine members'lara bakabilirsiniz. Bunu Active Directory tarafında yaptım. Biz normalde New Group Distribution tarafından da Exchange tarafında bahsedeceğiz. Bunlar güvenlik ve yetkilendirme grupları. Diğer tarafta da Exchange tarafında yapacağımız gruplar olacak. Biz şimdi Active Directory tarafında kullanıcı oluşturma işlemi, grup oluşturma işlemi nasıl yapılır? Organization unitler nereden kontrol altına alınır? Bunlara baktık. Şimdi daha sonra Exchange kuracağımız zaman bu kullanıcılarımız şu anda Active Directory tarafında oluşan kullanıcılarımız oldu. Biz Exchange Server tarafında bu kullanıcılara mail de tanımlayacağız. Yani mail tanımlaması için Exchange Server tarafında bir iki ayar yapacağız ve bunları normal olan bu kullanıcılarımıza aynı zamanda mail alıp vermeleri için de bir yetkilendirme işlemi yapacağız Exchange Server tarafında. Bu şekilde şu anda gruplarını oluşturduk. Belli başlı kullanıcılar oluşturduk. Active Directory tarafındaki bu arkadaşların işlemlerini yaptık. Diğer dersimizde de Exchange Server'ın ön gereksinimlerini, Exchange Server kurulumu için gerekli olan ön gereksinimleri tamamlayalım. Tamamladıktan sonra da Exchange Server'ın kurulum adımlarına geçelim. Sonrasında artık Exchange yapımızda mail alıp vermek için gerekli olan objelerden konuşmaya başlayalım. Active Directory Users and Computers tarafında en azından bizim işimizi görecek kısımlar, işte kullanıcı ve grup oluşturma kısımları buralarda. Zaten Exchange Server derslerinde de zamanı geldikçe değineceğiz diğer işlemlere. DNS'e de değineceğiz aynı zamanda. DNS'i de hatırlayacağız. Bununla ilgili işlemlerimizi yapacağız. Şimdi Active Directory Users and Computers tarafında grup ve kullanıcı oluşturma işlemleri yaptık. Bir sonraki dersimizde de artık Exchange Server kurulumu için hem buradaki makinemizi oluşturalım hem de yavaş yavaş ortam hazırlığımıza geçelim. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.